Arkada kırılan tahtaları da kenara ayırın.
Ağam. Ya ağam. Buraları onarıyoruz da ya yeniden yıkarlarsa?
Yine yaparız. Vazgeçmek yok.
Doğru tabii de emekler ziyan oluyor.
Ne çabuk unuttun Irgatbaşı. Yok günde kaç ailenin karnı doydu buradan.
Baraj gelince zaten hepsi gidecek.
Kaygılanmayı bırak. Biz şimdi ne yapabiliyoruz ona bakalım.
Emredersin ağam. Sen ne emredersen o.
Oo! Ne yapıyorsunuz lan seracılar? Barajdan kurtulunca başlamışsınız hemen çalışmaya.
Ne kurtulması Bedo? Ne uyduruyorsun gene?
Ağam senden buradaydın, vallahi görmemişim. Ya sen duymadın mı? Bu baraj için gelen ameleler işe başlamadan bırakıp gitmişler. Birileri bunların otellerini taşlamış. Bunlar da can korkusuna paydos vermişler vallahi.
Baraj yok mu yani? Bunu mu dersin? Lan ağzın bunu mu der?
He vallahi baraj işi yaş. <laughs> Bu Sultan denen kız da arazinin ortasında kalmış bu başına. Vallahi ben size diyeyim zaten gelen de durmaz gider. Bu Sultan denen kız da yapamaz, o da yakında vazgeçer döner.
Oyalama milleti Bedo. Hadi git yoluna.
Tamam ağam ya, kızma hemen. Beni biliyorsun, ben duyduğumu söylüyorum. De hadi kolay gele. Hadi gel.
Ömer, ne yapıyorsun burada?
Yardım lazım diye geldim.
Bu nereden çıktı şimdi? Senden yardım isteyen olmadı. Ne diye geldin?
Duydum ki işçiler gelmeye korkmuşlar. Başlarına bir hal gelmiş. Kim yapmış, neden yapmış bilmiyorum. Ama bu adi değil. Yardım lazım diye geldim, bir başınasın.
Adalet için geldin yani. Babana gitseydin ya o zaman kızmasın sana.
Ben babam değilim Sultan. Ama temsil ettiğimiz yer aynı. Bu köy, bu köylü. Eğer bir hata yapıldıysa bana onarmak düşer. Müsaade et yardım edeyim. Günün boşa gitmesin.
Sen baraj için yardım etmeye geldin yani. Sırf adil olmak için. Hem de baraj yapılmasını istemediğin halde.
Anladığım bir iş değil. Ne yapmam gerektiğini söylersin, ben de yaparım.
Çok garip bir adamsın Ömer.
Miray'ı sola alır mısın? Elindekini Ömer, sola. Düz tutarsan bir de.
Duydun değil mi adamı? Şirketin mallarıymış bunlar. Dünya para saymalar lazım ellerimize şimdi. Yoksa avuçlarını yalarlar.
Büyük vurgun bu, büyük.
Değil mi Hamido? İyi para kalır deme bize bu işten.
Bu kamyon böyle ne olacak Hamido? Bak doğru değildir bu yaptığınız. Hırsızlıktır bu.
Hırsızlık mı? Sen nerede olduğunu sanırsın? Bu ne diyor Hamido?
O adamın dediği arazi Celal Ağa'nın arazisidir, öyle değil.
Öyledir Hamido.
Tamamen sular altında kalacakmış.
Öyle derler. Latif Bey'in arazisinin bir kısmı da kalacak derler.
Kapat o kapağı. Kamyon ait olduğu yere gidecek.
Sen ne dersin Hamido? Ne demek ait olduğu yere gidecek?
Niye lafımı ikiletiyorsun lan sığır? Duydun? Kamyon ait olduğu yere gidecek.
Ya fırsat ayağımıza kadar gelmiş Hamido. Bu adamlardan istediğimiz parayı kopartırız.
Seni buraya gömerim oğlum. Anladın mı? Seni buraya gömerim. Git şu arabanın elini çöz.
Hamido! Hamido! Bir atlı geliyor.
Bizimkiler atla gitti.
Yok, yayan gittiler.
Vaziyet alın. Çabuk.
Safinaz. Durun. Durun. Safinaz'ın sesi bu. Benim atımdır. Durun.
Ya dur Merdo, tuzak olabilir. Ya Safinaz ne?
Gülnaz.
Ben seni hep sevdim Merdo. Konağa geldiğin ilk gün, bacaklarının zangır zangır titrediği o gün var ya. Bugün orada sana su verirken parmaklarının titremesinde kalmıştı benim gözüm. O titreyen parmaklarında. Anlamıştım kalbinin de titrediğini. Sonra gözleri. Aynı anamın bana baktığı gibi bakıyorlardı. Sen o gün babanla birlikte hatırana koşmuşsun ya. Ben de anama koştum. Ömrünü bir yataktan bakarak geçiren garip anama. Dedim ana, bak bu oğlanda bir şey var. Benim kalbime iyi gelen bir şey var.
Hani o üstü başı yırtık bir hırkan vardı ya. Onu ben diktim senin için. Sen anlamadın bile. Anan dikti sandın belki. Belki bir başka biri. Kaç zaman o duvarın ardına gelip Safinaz'a anlattığın hikayeleri dinledim. Öyle güzel anlatıyordun ki. Hiç bitmesin istedim. Sen anlat. Ben dinleyeyim. O duvar dibinde ne hayaller kurdum ben. Sonra ben o duvar dibine hep çiçekler ektim. Keklik gözü. Dediler bu bataklıkta keklik gözü mü yetişir? Aklın alıyor mu senin hiç? Gün aşırı su ister. İlgi ister, alaka ister. Dinlemedim onları Merdo. Çünkü inandım. Ben o bataklıkta o çiçeklerin yetişeceğine inandım. Gün aşırı suladım. İlgi gösterdim, alaka gösterdim, sana olan aşkımı anlattım. Seni gördüğüm her gün için bir çiçek ektim. Ovada gördüm seni, ektim. Avluda gördüm seni, ektim. Bahçede gördüm seni, ektim. Onlar yeşerdikçe sen de benim içimden taştın. Ama bir daha o bahçede çiçek yeşermeyecek. Çünkü abimin kanı aktı o çiçeklere Merdo. Beni her şeyden çok seven, benim bu dünyadaki tek arkadaşım, tek sırdaşım. Abdurrahim abimi öldürdün sen.